Facebook Messenger üzerinden çevrim içi kapatma işlemi nasıl yapılabilir? Bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. Öncelikle Messenger uygulamasına giriş yaptıktan sonra sol üst köşede profil resminizin olduğu kısma tıklayın. Girdiğinizde profil ayarlarıyla alakalı pencere açılacak. Ekranı biraz aşağı kaydırın. Burada aktif durum butonu göreceksiniz. Bu kısma tıklayın. Eğer Messenger aktif durumunuz kapalıysa kapalı, açık ise açık olarak aktif durumu altında yazacaktır. Telefondan Facebook Messenger aktif durumu kapatma ve açmayı bu kısımdan gerçekleştirebilirsiniz. Aktif durumunuz açıksa buton sağ tarafta, kapalı ise sol tarafta olacaktır. Aktif durumunuzu telefondan bu şekilde kapatma ve açma yapabilirsiniz. Evet, bu işlem bu kadar kolay ve basit. Şunu belirtmekte fayda var. Buradan aktif durumunu kapatsanız bile Facebook uygulamasına giriş yaptığınızda Facebook uygulamasında aktif görünürsünüz. Bu sadece Messenger uygulamasındaki aktif durum içindir. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.